Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Eurovision iki bin yirmi beş değerlendirme videoma hoş geldiniz. Mükemmel bir büyük finali geride bıraktık. Hak edenin kazandığı bir yarışma oldu son üç yıldır. Evet, aşırı heyecanlıyım çünkü Avusturya'nın yeri haricinde hiçbir ülke bulunduğu yerde olmayı hak etmedi. Hakikaten böyle bir liste yok. Jüri oyları tam bir ezogelin çorbasıydı. Hayır, nereye, kimin neye on iki puan atacağı hakikaten şaşırdım. Ee, halk oylaması zaten başlı başına bir olaydı. Hemen bu değerlendirmelere gireceğim ve şarkılara gireceğim. Eğer oldu, oldu da ee, video yetmezse bir part iki hazırlayacağım. Evet, yarı finalleri gördüm ve o rezillikler gözümü kanattı. Onlar için ayrı bir video çekeceğim. Ee, o yüzden hazırsanız öncelikle dün akşamki final, e, Eurovision şarkı yarışması finaline değinelim. Benim desteklediğim on dört ülkenin hepsi birebir mükemmel performans sergilediler. Bir tek İspanya'da Melodi'nin, sevgili Melodi'nin, e, çıkış anında perdesi tam açılmadı. O biraz sıkıntı yaratmış olabilir ki halktan on puan alabildi. Yazık. Bu şarkının on puanlık bir yol, on puan alacak bir yer, e, şarkı olacağını ben düşünmezdim ki yeri yirmi dördüncülük. Aa, hiç kabul edileme, kabul edilmeyecek bir yerde yani. Hele San Marino o güzel şarkıyla yirmi, yirmi altıncı olmak, onun yerinde olacak çok ülke var. Evet. Gelelim. E, Danimarka'nın halk oyuna iki alması. O şarkı iki puanlık mı? Allah'ını seversen sevgili halk. Hayır, halk kapatılsın diyeceğim, jüriler fena yapıyor. Jüriler kapatılsın diyeceğim, halk fena yapıyor. Her türlü iki ucu çamurlu değnek. Ee, İzlanda e, jüride sıfır puan alıp halkta otuz üç puan alması. Lüksemburg'un e, geçen yıla oranla o on sıra birden aşağı düşmesi ve yirmi ikinci olması. Portekiz'i geç. Ee, Birleşik Krallığı'nın iki sene arka arkaya halkta sıfır puan çekmesi. Favorilerimden biri olan Norveç'in on sekizinci olması. Yeri orası değildi. Favorilerimden bir diğer olan Malta'nın on yedinci olması ve halk oyunda sekiz puan alması. sekiz puanlık bir şarkı değildi o. Ve yeri de on yedincilik olmamalıydı. Lütfen çayımı içeceğim. Sinirlendim. Yani Norveç, Malta, Lüksemburg, Danimarka, İspanya, İzlanda ve San Marino'nun solda yer alması lazım. Soldaki bazılarının sağda olması lazım. Neyse. Almanya'nın bu şarkısına rağmen geçen seneye nazaran tamam bir dört sıra beş sıra düşüşü, hatta dört beş demeyeyim size, affedersiniz, yer değişikliği olmasın. Ee, bir üç dört sıra aşağı düşüşünde ama üzerine uzun yıllar sonra on iki tam puan alması hem de iki üç ülkeden tebrik edilecek bir nokta. Gerçekten. Ee, Polonyalı abla havalarda uçtu, koşturdu, çığlıklar attı, kemanlar çaldı ve sonuç on dördüncülük. Hiç, hiç yakıştıramadım. Böyle bir şarkının on dördüncü olması hiç, hiç yakıştıramadım.
Letonya, Allah'ım ya Rabbim, bu gözlerimi mahveden şarkı, gözlerimi mahveden sahne on üçüncü oldu. Ve üstüne üstlük on iki puan aldı. Sevgili jüri, Allah'ım nerede senin aklın? Orada başka ülkeler on iki beklerken Letonya nedir? Yazık. Hiç yakıştıramadım. Geç. Hollanda bence güzel yerdeydi ama halktan kırk iki alması hiç hoş olmadı. Ben birazcık daha yüksekte olmasını beklerdim. Ve büyük skandal, Erika Vikman on birinci oldu. Allah'ım, bu kadının o ilk onda yer alması gerekirken on birinci olması. Ve halktan sadece yüz sekiz puan toplaması. Ben e, halkın birincisi ya da birinciliğine oynayacak bir e, şarkı dedim Finlandiya adına. Beni ters köşe yaptılar, iyi mi? Çay. Gelelim ev sahibi ülkeye. Ben e, İsviçre'nin şarkısını tamam çok desteklemedim ama kadının sesi çok huzur veren bir sesti. Şarkı hmm, çok eğlenceli değildi, balattı, Fransızcaydı. E, ben dedim ama Fransızca olsa da, e, balat olsa da bu sesi bu jüri sever dedim. Nitekim birçok ülke on iki puan verdi ve İsviçre kendi ev sahipliğinde onuncu oldu. Tebrik ediyorum. Bir beş altı puan daha verirse de en azından Ukrayna'nın üstüne çıkardı. Ukrayna'nın bu şarkıyla halktan bile yüz puanın üzerinde alması beni hala üzüyor. Bu Ukrayna'nın ilk ondan artık çıkması lazım. Yani gerçekten rica ediyorum. Arnavutluk, Allah'ım. Ablanın e, şarkısı, söylemesi, ses, koreografi, sahne. Arnavutluk'un sekizinciliği oturması benim açımdan olmadı. Arnavutluk ilk beşte olmalıydı. Bak çok ciddi söylüyorum. Şarkısını sevmemiştim, kabul ediyorum. Ama sahnesi, sahne hakimiyeti gerçekten mükemmeldi. O yüzden bence Arnavutluğun ilk beşin içine yer alması gerekiyordu. Ama bu Arnavutluğa e, yanılmıyorsam on üç yıl sonra ilk defa e, ilk onda bir yer getirdi. Bu da Arnavutluğun artık başarıya geldiğini gösteriyor diyorum. Ve Fransa jüriden güzel oylar almasına rağmen halktan aldığı elli puan beni tam bir hayal kırıklığına uğrattı. Fransa'nın şarkısı elli puanlık bir şarkı değildi. O çok beğenilmiş olan Michael Jackson İtalya şubesinden daha çok sevilmemi gerekiyordu bence. Ee, İtalya'nın da açıkçası Fransa'dan daha aşağıda olması gerektiğini düşünüyorum. Oraya da geleceğim. Ben Fransa'yı yeniden çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir şarkı yapmış. Sahne performansı, staging, her şey çok güzeldi. Bence Fransa'nın da ilk beşte olması gerektiğini ben düşünüyorum. Ve bir üstte yer alan komşuya geçiyorum. Komşu bana dediğim gibi daha önceki e, videoda bahsettiğim gibi biraz Jamala havası verdi bana. Ama bu ona yine ilk onda yer almasını sağlamış. Benim için kötü bir şarkı değildi. Ben e, zaten ulusal finallerinde desteklediğim bir üç şarkıdan bir tanesiydi. E, komşunun bu başarısından dolayı kendilerini tebrik ediyorum.
Ve gelelim Michael Jackson'ın İtalya şubesine. Hayatımda gördüğüm en kötü şarkılarından biridir İtalya'nın ve bu şarkının ilk beşte yer almasını hiç düşünmezdim. Hani bana göre on iki, on üç o veya on beşin altında olması gereken bir şarkıydı bu. Onun yerinde olması gereken birçok şarkı vardı. O yüzden ben İtalya'nın bu, ee, yerini kabul etmiyorum. Üstünde saunacı İsveç. Allah'ım. Yani e, Finlandiya'dan on iki puan gelmemesi, Norveç'ten, Danimarka'dan on iki puan gelmemesi beni aşırı mutlu etti. Kimse kusura bakmasın. Bir tek İzlanda İsveç'e oynadı. Kuzey Birliği'nde bozulma var. Yani gerçekten e, jüride evet yeneceğini biliyordum ama halktan da bu kadar az olacağını düşünmemiştim. yüz doksan beş puan bana göre azdır İsveç için ama yine de birinci olmadığına çok seviniyorum. Ve bir üst, e, yerine çıkıyorum. Estonya e, Espresso Macchiato diyerek üçüncülüğe oturdu. Bana soracak olursanız halktan böyle bir iki üç puan daha alsaydı en azından ikinci bitirirdi. E, Estonya'nın ben halkta çok yüksek alacağını zaten biliyordum. Çok tebrik ediyorum. Zaten sevdiğim ve desteklediğim bir şarkıydı. Harika yerlere geldi. Estonya'yı tebrik ediyorum. Bir üstünde İsrail var. Daha önceki videomda da şunu söyledim size. Ben kızın sesini seviyorum. Ama şarkı bana göre kötü. Bana geçmiyor. Ee, ve bence e, tamam jüride altmış puan topladı ama halktan iki yüz doksan sekiz aşırı uçma bir şarkı değildi. Bana soracak olursanız İsrail tamam yani ilk onda yer alacaktı. O belliydi, hepimiz biliyorduk. Ama ilk üçe gireceğini ben hiç tahmin etmezdim. Bence buraya e, Fransa, Arnavutluk, e, Finlandiya, Hollanda rahat bir şekilde oturabilirdi buraya diyorum ve birinciye geliyorum. Mükemmel, perfect yani harika. Çok istiyordum birinci olmasını. Viyana'ya, Linz'e, Graz'a, Salzburg'a, Linz'e gidelim diyordum ve sevgili halk beni yanıltmadı. Arkadaşlar Eurovision'u bırakma raddesindeydim. Eğer Avusturya doksan dokuz ve altına puan alsaydı Eurovision'u bırakıyordum. E, çünkü ben İsrail, Ukrayna, Portekiz, Letonya, e, bir de Leton, e, yok. Kimdi kız? Biri daha vardı. İsrail, Ukrayna, e, Letonya, Portekiz. Herhalde bu kadardı. Evet. Bunlar kazanmasın. Evet, bir de İsveç. Yani bunlar kazanmasını çok istedim. Gerçekten istedim. Kimse kusura bakmasın. Ha, ben zaten yeni yapılmış bir ülkeden tekrar aynı ülkeye götürülmesinden rahatsızım. Ben hak eden bir e, ülkenin kazanmasını çok isterdim ki öyle de oldu. En azından şu lanet zincir kırıldı diyebilirim. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dörtte Nemo hani bir tık daha idare ederdi ama ben Hırvatistan istiyordum. Ee, onlara da öbür videoda denk geleceğiz inşallah. İkiye ayırayım bari. Bu part bir olsun. Ee, Ben Avusturya'yı buradan çok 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 tebrik ediyorum. Gerçekten mükemmel bir performans, harika bir ses, vokal, sahne. Bazılarına göre güzeldi ama bana göre harikaydı. Ben operayı zaten severim ve açıkçası Avusturya'nın e, iki bin on dörtten sonra tekrardan bu yarışmayı kazanmasını çok istemiştim. Oldu. Çok tebrik ediyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Bundan sonra bir video daha yapacağım. Onda da e, İsveç'in ev sahipliği, işte gelen sanatçılarla alakalı bir konuşma yapacağım. E, ve yarı finalleri konuşacağız. Şimdilik çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kulaklarınıza sağlık. Herkes aynı fikirde olmayabilir. Lütfen bu konuda yorum yapacaksınız, yaparsınız. Saygı sevgi çerçevesinde yaparsanız da ben çok mutlu olurum. Çünkü herkesin müzik zevki farklıdır. Ülkelere bakış açısı farklıdır. E, politik olarak bakmaya çalışıyorum. E, özellikle bunu yapmam gerekiyor. Çünkü ben ülkesel değil şarkısal bakarım Eurovision şarkı yarışmasına. Dediğim gibi şimdilik hepiniz hoşça kalın.